Günaydın arkadaşlar. Bu Layt Brahma ferimiz ilk başta baktığınız zaman gurk gibi görünüyor ama aslında bu hayvanımızda denge kaybı, sallabaş dediğimiz olay gerçekleşti. Tüm hayvanlarım gibi bunu da aynı şekilde doğumundan itibaren vitamin, probiyotik, dengeli beslenme, bu şeylere dikkat ederek yetiştirdim ama bu ve kümesimde iki hayvanda daha bu tip sorunla karşılaştım. Şu an yemesinde içmesinde hiçbir problem yok ama hayvanımız ayakta duramıyor. Sanırım kurumaya dediğimiz olaya girdi. Kurtarmaya çalışıyoruz. Kurumayı çok tedavi edilebileceğini sanmıyorum. Google'da falan araştırıldığında da kurumanın tedavisi başa gelmeden, yani olay başınıza gelmeden önceden tedbir alınmalı diye görürsünüz. Ve ben aslında çok tedbire aldım. Devamlı vitamin, probiyotik, bunlarla besledim. Un kurdu. Bu hayvan çok un kurdu yemiştir mesela. Protein değeri yüksek şeyler de yemiştir. Ama ne Allah'ın hikmeti ise geliyor. Her güzelin derdi başka. Aslında tam damızlık olabilecek bir hayvanımdı. Bakalım inşallah. Umudu da kesmek istemiyorum. İnşallah tedavi edebiliriz. Şöyle biraz daha önüne dökelim. Dökelim. Şimdi kaldırdığım zaman yere düşecek. İsterseniz bir deneyeyim. Gel kızım. Bakın, bakın arkadaşlar. Bakın. Evet. Buraya biraz daha yer yapalım. Bolca yesin. Ve suyunu içsin. Evet, biraz uğraştık. Ağız gagasını açtı. Muhtemelen ciğerlerinde bir problem olduğunu düşünüyorum.
Evet arkadaşlar.